Hasret sona eriyor. Karagümrük Vefa Stadyumuna ya da namı diğer Çukurbostan sahasına kavuşuyor. Vefa Stadyumu'nun bulunduğu bu alan Osmanlı döneminde Çukurbostan olarak adlandırılmış, Bizans döneminden kalma açık bir sarnıç üzerine inşa edilmiş bir futbol sahasıdır. 1926 yılında Fatih Karagümrük Kulübü'nün kurulmasından sonra Çukurbostan sahası olarak adlandırılmıştır. Vefa Lisesi'nden mezun olan dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel bu sahayı Vefa Spor Kulübü'ne kiralatmış ve yenileme çalışmaları başlatmıştır. Yenilenen stadyum 26 Ağustos 1945'te büyük bir törenle açılmıştır. Çukurbostan sahasının ismi o günden sonra Vefa Stadyumu olarak değişmiştir. Uzun yıllar Fatih Karagümrük Kulübü'nün maçlarına ev sahipliği yapan Vefa Stadyumu, Karagümrük'ün Süper Lig'e çıkmasından sonra yetersiz bulunduğu için kapatılmak zorunda kaldı. Karagümrük'ün yeri Karagümrük'tür diyen taraftar 6 yılın sonunda sesini yetkililere duyurmayı başardı. Fatih Karagümrük Spor Kulübü mevcut Vefa Stadyumu'nun yerine inşa edilecek yeni stadyumuyla modern bir tesise kavuşacak. Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan'ın açıklamasına göre 7680 seyirci kapasiteli ve 46.000 metrekare inşaat alanına sahip olacak bu yeni stadyum kulübün 100. kuruluş yılı olan 2026'da hizmete girecek. Yeni stadyum projesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle hayata geçirilecek ve kulübün tarihi mirasına uygun bir yapı olarak tasarlanacak. Dört Nolu Koruma Kurulu projeyi onayladı. Stadın bu kenarında yer alan tarihi Ateus Sarnıcı cam bir bölme içerisinde yer alacak ve sergilenecek. Bu sebepten dolayı yenilenen stadyum projesinde bu cephede tribün olmayacak.
Unutmadan söyleyeyim, tarihi bir geçmiş olan Vefa Stadyumu ilk kez 1964 yılında Türk sinema severlerin karşısına çıktı. Başrollerini Fatma Girik'le Ayhan Işık'ın paylaştığı Halk Çocuğu filmi bu stadyumda çekildi. Kim bilir, yenilenen haliyle de belki Vefa Stadyumu tekrar sanatseverlerin karşısına çıkar. Peki sizce yenilenen stadyumun ismi eski günlerdeki gibi Çukurbostan Sahası olarak değiştirilse nasıl olur? Yoksa Vefa Stadyumu olarak devam mı etmeli? Yorumlarınızı bekliyorum.